11 Ekim 17 Ekim değerli terazi burçları nasılsınız? Yükselen ve ay burcunuzu mutlaka takip ediyorsunuz. E Akkaya Official Instagram sayfam, günlük Türkiye dünya yorumlarını da oradan takip edebilirsiniz. Günlük kıyafetlerimiz hangi renkler hikayede yazılı onları kontrol edebiliriz diyorum. Evinize bolluk ve bereket, huzur gelsin, bunu da diyelim. Değerli teraziler, özellikle iş konularınızla alakalı yeni anlaşmalara açık bir hafta olacak. Bu anlaşmalar sizin hem konumunuz hem mertebeniz için çok hayırlı ve aydınlık gözüküyor. Bulunduğunuz şirketle ilgili de değiştirme fikriniz varsa kalın burada. Burada büyük yenilikler ve sizin de değişmesi gereken noktalarda hayır göreceğinizin uyarısı var. O yüzden çıkma fikriniz varsa popomuzu oturtuyoruz. Yeni beklentiler için hayırlı. Kendi işini yapıyorsanız ya da kurumsal bir alanda yönetici ve üst düzey bir noktadaysanız burada büyük değişim ve maaşınız ve haklarınızın size geri verilmesi, stabil ve aynı bir noktada çalışan değerli teraziler, yerinizde bir değişim yok. Zaten siz de istemiyorsunuz. Görünmez gibi gidiyorsunuz. Düzenli maaşınız yatıyor. O yüzden hiç yerinizi kıpırdatmayın, bozmayın. Sizin için daha sağlıklı ve hayırlı diyorum. Eğer ki devlette çalışıyorsanız, devletle alakalı yaşadığınız bazı gerginlikler söz konusu olsa da bu noktada herhangi size zarar verecek bir nokta yok. Hiç korkmanıza gerek yok. Düzenli bir şekilde hayatınızı geçirin ve işinize sahip çıkın istiyorum. İşsizseniz ve iş mahkemeniz varsa eski işinize geri dönmek istiyorsanız mahkemelerinizde ertelenme ama paranız ve haklarınızla ilgili size iadeler söz konusu olacak. İş mahkemeniz için daha devam edecek ama haklarımızı alacağız. İşsizseniz evet, uzun süredir takip ettiğiniz ve haber beklediğiniz, hatta CV'lerinizde olumlu sizin çağırdılar, görüştünüz, buradan haber bekliyorsanız olumlu ve bu haberimiz geliş sağlayacak. Ortaklı bir fikriniz varsa şu an için yapmanızı uygun görmüyorum. Zarar edebilirsiniz ve bu ara gereksiz harcamalardan uzak durmanız lazım. Kredi beklentiniz varsa kredi çekişiniz onay olmuş olacak ve bu onay sizi maddi olarak da rahatlatacak. Ev taşınma fikriniz var ama şu an için doğru ev bulamadığınız için bir 3-4 ay daha bu noktada olacağız. Sonrasında taşınmamız gerçekleşecek. Daha güzel, daha ferah bir noktaya geçiş evremiz var gözüküyor. Aile içerisinde müteahhite gitmesini beklediğiniz bir ev, bina, toprak varsa bununla ilgili bu ara çok sıklıkla gelecek insanlar var. Doğru insanı bulacaksınız ve yeni eviniz, yeni inşaat yapılanmanız şimdiden hayırlı olsun. Bazı terazi burçlarında tapularınızla alakalı pürüzler var. Ödemediğiniz bazı borçlar tapularınıza haciz icra koyabilir. Bunları şimdiden af dönemi de var, değerlendirebilirsiniz ve bu aftan yararlanabilirsiniz. Af dönemi bitti mi bilmiyorum ama Eylül sonuna kadar mıydı ama sürpriz, devlet uzatabilir. Bunları ihmal etmeyin diyorum. Bir de bu ikinci el araba almak isteyen terazi burçları hasarlı araç alabilirsiniz. Lütfen doğru noktada kontrol edin. Paranız ziyan olmasın. Aracınızı kökten bir kontrol edin. Yerine götürün. Orijinal yeri görsün. Sizden ricam aracınıza zarar görmeyin. Kilometrede ya da bir şeyin değişimini fark edemeyeceksiniz. Arabanızla yolda kalabilirsiniz. İhmal etmeyin diyorum. Yurt dışına yerleşmek ya da çocuklarınızın yurt dışı eğitimiyle ilgili planları olan terazi burçlarında evet bu sene acele etmeyin. Seneye doğru kapılar, doğru oluşumlar olacak. Şimdiden araştırın çocuğunuz nerede ne yapabilir. Haklısınız, araştırmaya da başladınız ama onun için seneye daha olumlu. Değerli gençler, eğitiminizle ilgili korkularınız, biz üniversiteye devam edebilecek miyiz? Evet, o online sistem, yarı gitme yarı online sistemde devam edeceksiniz. Bölüm ya da yurt dışına için sınavınız varsa bölüm değişikliğiniz de olumlu ve de yurt dışı kapınızla ilgili de yazınız olumlu şekilde olacak. Özellikle mühendislik alanında eğitim gören gençlerimize sesleniyorum. Evet, Almanya, Japonya, Çin ve Amerika kapınız sizin için sağlıklı ve hayırlı gözüküyor. Değerli teraziler, bu ara yabancı dile merakınız olabilir. İspanyolca, İngilizce, Fransızca, Almanca ve ilişki koçluğuna da merak olabilir. Yaşam koçluğu. Bunlarla ilgili kurslarınız ya da eğitimlerinizle ilgili de radikal karar vereceksiniz. Mesela mankenseniz, sanatla uğraşıyorsanız bu ara bunlarla ilgili güzel teklifler ve olumluluklar da olacak. Bunu merak etmeyin. Sevgilim geri gelsin artık, daralıyorum ve acı çekiyorum, ağlıyorum diyorsanız bu hafta özellikle 19 Ekim 21 Ekim arasında sevgiliniz size geri dönmüş gözüküyor. Gözünüz aydın. Hatta dönüşü ciddi ve evlilik yoluna doğru gidecek. Bu ilişki doğru dengelediğinizde de mutluluğa erişeceksiniz. Hiç aşkım yok be, kalbimde platonik yaşıyorum ve o insanla bir ilişkim olacak mı diyorsanız platonikle ilişki olmaz. Ama sizi tanıştıracak insanlar var. Kalbinize uyacak insanla da gerçekten güzel bir enerjiye girebilirsiniz. Bunun için ufak bir psikolog destek alıp ondan sonra ilişkinizle ilgili hatalarınızı görüp yeni ilişkilerinize aydınlık olun. Nişanlı olan ya da sözlü olanlarda aileler bir araya gelecek ve bu ilişkide bazı kaoslar, biraz uzaklaşma, soğukluk evresi olacak. Bu ara ailenizi ilişkinize karıştırmazsanız sevinirim. Yoksa ilişkinin bitişine sebep olacak. Dikkat diyorum değerli teraziler. Ailenizi bu ara geri tutun.
Evli olan ve evliliği sıkıntı olan teraziler, hatta boşanma mahkemeniz varsa bununla ilgili yine boşanmalarınız ertelenecek ve sizin istediğiniz şekilde devam etse de ertelenmeler artık sizi yoracak. Evli olan, evliliğinde mutlu olan terazi burçlarında da şu an için sadece sürprizler, yenilikler, hediyeler, hediye alma fikirlerimiz var. Özellikle de sizin banyoda aşağıya akan bir su var. Parkeler ya da mutfağınızdan akan aşağıya problemler var. Bunlar değişmesi lazım. Biraz bunlar sizi strese sokabilir. Bir de eşiniz size ya da siz eşinize güzel bir hediye alacaksınız. Uğurlu olsun diyorum. Bir de son zamanlarda apartmandaki insanlardan rahatsız olan ve taşınmak istiyorum diyen teraziler, yeni eviniz, yeni yuvanız huzurlu ve aydınlık olsun. Sağlık olarak özellikle şöyle söyleyeyim, kalp, damar, akciğer ve sırta vuran ağrılarınız ve enfeksiyonlarımız ve ateşli noktalara dikkat edelim, riskli olmasın. Bir de ailenize ait bir toprak işinde sıkıntı, hatta devletle alakalı bir mahkemesel sorununuz varsa bu uzayacak. Galiba devletteki mahkemenizi kaybedebilirsiniz. Temize gidecek, o bayağı uzayacak. Stres yapmanıza gerek yok. Yurt dışında kariyerine devam ya da yurt dışında yaşıyorsanız kariyerinize devam edip oradaki yerinizde kendi işinizi kurmak istiyorsanız şu ara devletten alacağınız destek bu konularınız için sağlıklı ve hayırlı olacak. Mutlu kalın, umutla kalın, Allah'a emanet olun, hoşça kalın.